Hatta şöyle de şöyle bir yer var. Şöyle de oturabilirler.
Sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Adım Mehmet Ali Mazman. Şiir Tiyatrosu Topluluğu'nun bir üyesiyim ve bundan da çok mutluyum. Pandemi bizi 1,5 sene içeri tıkadı. Ve bundan sonra da tıkamaya devam edecek. Birçok dinci kanallar da dahil yorumcuları izliyorum. Bu pandeminin bilerek yapıldığı, üretildiği artık neredeyse kesin gibi. Fakat bu pandeminin de bitmeyeceğini aşikare söylüyorlar. Bu pandeminin bu hale gelmesini daha yıllar önce zaten yazmışlar. Time dergisi de dahil olmak üzere Amerika'daki bütün dergiler bu virüsün yayılması, üretilmesiyle ilgili çok şeyler yapmışlar. Yapmaya da devam edecekler. Bu bitse yerine başka birini koyacaklar. Çünkü planları malum. O 5 tane şirket bu dünyayı yönetiyor. Bu ilaçtan çok para kazanıyorlar ve yapmaya da devam edecekler. Yani biz bununla böyle yaşamaya devam edeceğiz. Biz böyle yaşayacağız. Nasıl yaşayacaksak artık onun formülünü biz bulacağız. Derler topraktan olmuşuz. Topraktan doğuyoruz. Ama en çok ihaneti de toprağa yapıyoruz. Süre bittiğinde yine toprağa dönüyoruz. Rüşvet geçmez, dayı yok, baba yok, tam bir çıkmazdasın. Ektiğin mahsulün haramsa helal biçilir mi? Haksız yediğin lokma bedeninde gizlenir mi? Sevgi saygı göstermelikse kalpte yeşerir mi? Dünyayı yöneten akıllar bize böyle zarar verdi. Gururuyla, egosuyla şeytana esir olmuş. Belli ki sureti var, insan tarafı çürümüş. Aptallar farkında değil, aklı beynine küsmüş. Özü bozuk, zihni donuk, bebek sütü çalanlar. Gerçek yüzünü gizleyip maskeyle dolaşanlar, aynalara bakıp onlara iftira atarlar. Senlik benlik diyerek bölücülük yaptıranlar, eceli unutmuşlar, kendini dünyaya sanıyor. Kendini dünya sanıyor. Acaba bu dünya sürgün yeri mi, bir hapishane mi? Yoksa burası gizlenen gerçek mahşer yeri mi? Varsılı yoksulu dertli, tuzaklayan kader mi? Bir nefes kadar ömür verilmiş, hepsi bu kadar. Hayal mi, düş mü, var mı, yok mu, gerçeği kim bilir? Sahnedeki oyuncuların rolü nasip midir? Yoksa her şey yalan da yönetenin filmi midir? Gidenler geri gelmedi ki, sorup öğrenelim.
Yapanlar yaptı, bakanlar baktı, utanmadılar. Terörist, vatan haini, itirafçı oldular. Onlar aklandılar, vatanseverler suçlandılar. 20. asra yemin edenlere rahmet yağdı. Adalete güvenip düştük hakkın yollarına. Tercüman olduk öksüz ve yetimin haklarına. Bazı abiler bulup almışlar arkalarına. Önümüze set çekti vurguncular, talancılar. Sarayda köşkte yiyip içip keyfini çatanlar, Ahmet, Mehmet, Ayşe, Fatma, Yusuf'la kuyudalar. Hep bana, soy bana deyip hak hukuk tanımazlar. Kuyu karanlık, halat çürümüş ve zibyan da yok. Sen inanarak değişirsen dünya da değişir. Sen gelişirsen zalim azalır, dürüst yetişir. Sen israf etmez de paylaşırsan açlar sevinir. Velhasıl her şey bizim elimizde, kalbimizde. Sen değişmezsen eksen değişir, buzlar çözülür. Biz değişmezsek iklimler değişir, çöl görülür. Doğa intikam alır, topraklar suya gömülür. Geç de olsa zarardan dönelim, belki düzelir. Çünkü yaratan affedicidir, belki düzeltir.
Sen mi?